Evet arkadaşlar, sizlerle yine Paşıl diye bir oyun oynayacağız. Güzel bir silah var. Onunla oynayacağız. Size bu oyunu tanıtmak için yaptım. Bir de güzel sevdiğim oyunlardan Minecraft'tan başka kafa dağıtmak için şey yapabiliyorum. Bu oyunu oynuyorum Minecraft'tan başka kafa dağıtmak için sadece. Önceki videodan biliyorsunuzdur. Bu oyunda zombileri itmeye çalışıyorsunuz. Tabi düşerseniz kaybediyorsunuz. Bazen kaybedemiyorum, bazen kendim düşüyorum. Zombiler itiyor zaten. Böyle geçebiliyorsunuz ama az para veriyor. O yüzden ben hepsini kullanıyorum. Şey. Bu da süper gücü. Her zaman olmuyor. Belli bir zombi öldürdüğünüzde süper gücü şu oluyor. Doluyor. Bazen orama. Arkadaşlar bütün zombileri öldürünce daha çok para veriyor. Yani 4 katı veriyor. Tabii ki de para alamadık. Ama geri dönüp alabiliyorsun. Tablet olduğu için oynadığımız çok kasabiliyor. Bundan başka şeyler de var. Silahlar da var. Sadece bu değil. Bu şey büyütüyor silahınızı. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız tekrardan. Bir de bu oyun kafa dağıtmak için eğlenceli bir oyun. Özür dilerim arkadaşlar, bir işim çıktı, o yüzden geciktim. Daha çok da durdurabilirim, o yüzden. Zaten oyunun sonuna geldik ama yani tabii ki de video çekeceğim. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Yani çok uzun olmasını istiyorsanız istemeyin. Ben çok uzun bir video istemeyin. Ben çok uzun bir video çekemem. Arkadaşlar videolarımızda şey yaparsak sesler gelir. Yani o evimizden dolayı ev çok büyük değil, çok küçük de değil. O yüzden yani değişik sesler falan gelirse o yüzden videoyu beğenmemezlik yapmazsınız diye düşünüyorum. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Ben normalde uzun video severim ama çok uzun video yapamayız.
Arkadaşlar herkes, bütün zombileri öldürünce üstte bir sayı çıkıyor. Siz de farkında olmuşsunuzdur. Bir de şey, görevleri tamamlayınca bu yelpaze şeklinde şeyler geliyor. Yelpaze şeklinde şeyler gelmiyor işte. Silah veriyor. Biz sadece paralarımızla insan bir de şey alabiliyoruz. Dans alabiliyoruz. Şey. Arkadaşlar bu arada bunlara bu ayarlama şey şeklindekileri almayı unutmayın. Bu silahın büyüklüğünü şey yapıyor. Silahı büyütüyor. Yenilebiliyoruz. Aşağı düşebiliyoruz. Göstereyim arkadaşlar. Şeyler alabiliyoruz. Biz bir bunu alabildik. Bunu alabiliriz. Bunu şu an alamayız ama az kaldı arkadaşlar. Ama ben bunu da oynayayım. Bir de şöyle dans alabiliyoruz. Bunu da alayım. Aa, bunda kalsın. O oyunumuz böyle. İnşallah güzel şey yapmışımdır. Gerektiği kadar uzun yapmaya çalışıyorum ama işte elimde değil benim. O yüzden kızmayın. Arkadaşlar bir geriye dönerken şey oluyor. Geriye dönerken çok uzun mesafe göremiyorsunuz. Başka.
Arkadaşlar video gerektiğince uzun tutmaya çalışıyorum. Zaten genellikle bütün videolar kısa. Ama gerektiğince uzun tutmaya çalışıyorum. Zamanımız kısıtlı çünkü. Arkadaşlar bakın dans edecek. Silahı yere atacak, dans edecek. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar şu morlar bize mermi atıyor. Daha göstereyim. Bakın arkadaşlar. Mermi atıyor bize. Mermiyi silahla şey yapıyoruz. Mermi bize gelince biz yere düşüyoruz. Bakın arkadaşlar. Atıyor, biz azıcık savrulup yere düşüyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hatta daha da uzatabilirim. Uzatayım hatta. Arkadaşlar üstte ne kadar zombi öldürdüğümüz yazıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir daha videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın.